Önce buharlı gemilerle başladı, sonra demir yollarıyla ürünler kıtaları aşmaya başladı. Derken içten yanmalı motorlar devreye girdi. Otomobiller, kamyonlar, kargo araçları. Ama bu hızlanma sadece ticaretin değil, askerliğin de dilini değiştirdi. Çünkü ne zaman bir şey çok hızlı hareket etmeye başlarsa birileri de hemen düşünür. Bunu savaşa nasıl entegre ederim? İşte burada da uçaklar devreye giriyor. Başta sadece posta taşımak, gözlem yapmak gibi şeyler için kullanılan uçaklar bir anda bombalar taşıyan araçlara dönüştü. Sonra tanklar çıktı sahneye. Yani düşünsene, bir zamanlar dört nala koşan atların yerine artık altmış tonluk çelik devler var. Ve dünya bunlarla yüzleşirken elbet biri çıkıyor ve benim uçağım var, benim tankım da oldu. Ben neden bunları sadece bir şey taşımak için kullanayım ki? O şehir de benim olabilir, o topraklar da benim olabilir, o ülke de benim olabilir. Neden olmasın? Diyor ve sonra tarih tekrar ediyor.
Maalesef ne yazık ki insanlık tarihine ağır ve çirkin kara leke olarak geçen İkinci Dünya Savaşı'nın yaşanmasının hemen ardından akabinde Endüstri üç sıfır dönemi başlamıştır. Bu dönemde esas gelişme P V C'lerin üretilmesidir. Üçüncü Sanayi Devrimi'nde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk defa mikro bilgisayarlar ile tanışmıştır dünya. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs Apple'ı kurmuştur, çok iyi bildiğiniz üzere. Bu tarihten itibaren insanlık için artık en sonunda, yani nihayetinde hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağı bambaşka bir döneme girmiştir.
Şöyle diyebilir miyiz? Akıllı insan telefonu da akıllandırdı.
Evet.
Ve nihayet buzdolabında, otomobilde. Baktığın zaman telefonlar artık sadece konuşmak için değil, düşünmek, öğrenmek, yön bulmak, eğlenmek ve hatta üretmek için kullanılıyor. Düşünsene, bir zamanlar ansiklopedilerin içerisinde karıştırdığımız bilgilere şimdi saniyeler içinde ulaşıyoruz. Fotoğraf çekmek, film izlemek, para göndermek, bir şey satın almak, randevu almak. Hepsi cebimizdeki o küçük ekranlardan yapılabiliyor. Bir zamanlar evin tek köşesinde duran sabit bir telefondu halbuki o. Şimdi ise tüm hayatı avucumuza sığdırıyor. Ama işin güzel tarafı ne söyleyeyim mi? Akıllı telefon diğer tüm teknolojileri de akıllandırdı. Evdeki ışık sisteminden arabana kadar. Her şey onunla iletişim kurabiliyor artık. Akıllı telefon artık adeta bir komutan oldu yani. Her şeyi yönetiyor, kontrol ediyor. Senin yerini hatırlıyor, hatırlatıyor, takip ediyor. Bu yüzden akıllı telefonlar sadece bir teknolojik cihaz olmaktan çıktı artık. Bir dönüm noktası haline geldi. Yani hem teknolojinin merkezi hem de bizim gündelik hayatımızın bir kontrol paneli oldu. Ama bütün bu cihazlar, bu akıllı sistemler temelde tek bir şeyle besleniyor.
Bilgi. İnsanlık için en temel şey her zaman bilgi oldu. Ve bu bilgiyi saklayan, işleyen, ona hürmet eden bir yapı gerekiyordu. Tahmin edersin ki bu bilgisayarlar. Peki şimdi soru şu. Bu bilgisayarlara kim bilgi verecek? Ben kendi bilgimi, düşüncemi, dünyamı bilgisayarlara nasıl aktarabileceğim?
Tarihin en önemli icatlardan birisi de hiç şüphesiz ki bilgisayarlar. Evet. Ancak bilgisayarın önemini arttıran, bilgisayarı bizim için çok daha değerli yapan ayrı bir icat var. Bu öylesine bir icattır ki günümüzde herkesin kabul ettiği gerçek olarak bir gerçek olan dünya artık elimizin altında sözünün klişeleşmesini sağlayan bir icattır. W W W, World Wide Web. Yani dünyayı saran ağ. Transistörün icat edilmesiyle başlayan ve en nihayetinde bunun bilgisayar olarak ortaya çıkmasıyla sonuçlanan Endüstri üç nokta sıfır olarak adlandırdığımız, adlandırdığımız bu yirmi kilometre taşını daha da anlamlandıran, kendisinden gelen önceki buluşun değerini kat ve kat arttıran bir icattan bahsediyoruz. Yani internetten.
Aynen öyle. Yani bir şeyi A noktasından B noktasına taşımak. Evet, internetin işin özü bu. İnternet de aslında bu ulaşım meselesinin dijital versiyonu diyebiliriz rahatlıkla. Zaten biz başka evrenleri bile tarif ederken ışık hızını baz alıyoruz. İnternet bilgiye, insana, ürüne, sese, görüntüye, her şeye ulaşmanın en hızlı yolu oldu. Şüphesiz bunu inkar edebilecek kimse yok. Ama bu kadar yaygın ve her doğal olması seni yanıltmasın. Çünkü internet ilk ortaya çıktığında, özellikle de geniş kitlelere hitap etmeye başladığında pek çok kişi bunun ne işe yarayacağını bile anlamamıştı. <clears throat> Bak mesela bin dokuz yüz doksan beş yılına dönelim. Bill Gates bir talk show'a çıkıyor. Orada internetin gücünden, geleceğin burada olduğundan falan bahsediyor. E sonra ne oluyor dersin? Herkes kahkahalarla gülüyor. Sunucu alay eder gibi şöyle diyor bak. E-mail mi? Zaten evde telesekreterim var. Niye böyle bir şey isteyeyim ki? Salon alkış, kıyamet, gülüşmeler, kahkahalar. Yani anlayacağın kimse işin nereye gideceğini tahmin edemiyor. O gün gülen insanlar birkaç yıl sonra internet olmadan iş yapamaz hale geldi. Ne diyebiliriz bu durumda? Bazen devrimler sessiz başlar. Ama sonra her şeyi değiştirir. İşte şimdi geldiğimiz noktada varlığımız neredeyse tamamen dijitale bağlı. Yani internete bağlı, haksız mıyım?
Aynen öyle SoNatreX. Sonuna kadar haklısın. İnternet, yani bu buluş artık insanlığı çok daha farklı bir yollara taşıdı. Bir yere taşıdı. Günümüzde artık mağaralarda yaşa-, yaşıyor olmaktan çok daha ötesindeyiz. Çok daha farklı bir noktadayız. Satın almak istediğimiz her, herhangi bir ürüne, pek çok ürüne kıtalar arası yollar vasıtasıyla kargo isteyebiliyoruz. Telefondan bile televizyon izleyebiliyoruz artık. Gerektiğinde fiziksel olarak bir yerde bulunmamızın şart olmadığı herhangi bir durumda rahatlıkla cebimize giren cihazlardan dünyanın öbür ucundaki insanlarla bizzat görüntülü görüşebiliyoruz. Yaşadığımız yüzyılda bize çok normal geldiği için rahatlıkla sahneler içerisinde Telefondan birkaç tıklamayla para transfer edebiliyoruz, gönderebiliyoruz, alabiliyoruz. Hatta bu para miktarı yüklü miktarlarda da bile olabiliyor.
Kesinlikle, hatta yüklü miktarda maddi işlemler ya da uçtan uca güvenlik ve benzeri güvenlik protokolleri insanlara güven veriyor. Bir düşün, bir banka gişesinden sıra bekleyip günlerce uğraşmak yerine artık milyonlarca liralık işlemi saniyeler içinde yapabiliyorsun. Hatta çoğu zaman yüzünü bile göstermene gerek yok. İşte bu noktada internetin gücü sadece erişim değil, aynı zamanda güven üzerine de inşa edilebilmeye başlandı. Ve biz insanız ya, güven arıyoruz. Güven varsa oraya yöneliyoruz. Güven yoksa orayı terk ediyoruz. İnternet de, yapay zeka da bu güveni bize vermeye çalışıyor. Twitter'da bir konu hakkında düşünüyorsun. Algoritma veya yapay zeka diyor ki bu bilgi doğru. Anında milyonlarca kişiye onay çıkıyor. Halbuki bir yan komşuna sorsan yalan da söyleyebilir. Ama yapay zeka yalan söylemez gibi geliyor bize, değil mi? Tarafsız, net, hızlı. Bu yüzden insan güvenmediği şeyi sevmiyor. Ama güvendiği teknolojiye sımsıkı bağlanıyor. Gençler de bu güven arayışında. Dünya çok karmaşık. İnsanlar çok çelişkili. O yüzden teknolojinin düzenli, tahmin edilebilir ve hızlı dünyasına kaçıyorlar. Orada kaybolmak, belki de kendilerini bulmak gibi geliyor. Ama işte bu noktada başka bir gerçek devreye giriyor. Bağımlılık. Sosyal medya, bildirimler, oyunlar, akıllı cihazlar derken gençler artık fiziksel değil, dijital dünyada yaşıyor. Yani artık sadece internete bağlı değiliz. Neredeyse internetteyiz. Ve orası artık bir platform değil, bir evren. Yapay zeka da bu evrenin beyni gibi. O kadar hızlı öğreniyor, o kadar doğru tahminlerde bulunuyor ki bizim gibi hata yapmıyor en başta. Duyguya takılmıyor, uyumuyor, yorulmuyor ve biz bu mükemmellik karşısında hayran kalıyoruz. Belki de fark etmeden kendi kusurlu doğamıza kızıyor. Bu yeni dijital zekayı ideal insan formu gibi görüyoruz. Yani insanın yerini almaya başlayan bu yapay zeka bir tehdit değilmiş gibi sunuluyor bazen. Ama burada sorulması gereken bir soru da var. Biz bu hıza, bu doğruluğa, bu sistematiğe hayran olurken kendi yerimizi kaybediyor olabilir miyiz? Ne dersin?
Bu insanlar arası bilgi aktarımı güven zemini elbette önemli. Bunu sağlayan şirketler var elbette. Bu bilgi patlaması nereye doğru gittiğini tahmin etmek bile insanı transhümanist yapmaya yeterli. Peki ya benzer örneklerini sıralayabileceğimiz insanlık olarak bulduğumuz bu teknoloji konforunda yaklaşık olarak iki buçuk milyon yıllık insanlık tarihinde birbirinin ardından sıralanan her bir kayda değer önemli basamakların ardında sırada keşfedecek hangi bilgiler ve icat edilmesi beklenen hangi yenilikler var? Yaşıyor olduğumuz bugünlerin koşullarına gelene dek insanlar bilgi aktarımı için ilk olarak kil taklaları oldukça zahmetli olarak aktarmak istediklerini bilgileri çiviyle çakırlar. Bunu sadece bir anlamda düşünün.
Ardından yıllar sonrasında kağıda yazı yazmanın dünya, dünya geneline yayılmasını bin yılları buldu tabii ki de. Artık ise cebimizde her an bulunan telefondan yazı yazabiliyoruz. Sadece saniyeler içerisinde. Peki ya bundan sonrasında bizleri ne bekliyor? Bir sonraki gündemimiz bu olsun bence.
Kesinlikle. Bir sonraki gündemimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.